Bebeklikten on beş yaşına kadar çocuğa sahip olan aileler için Ev Okulu App'te binlerce içerik sizi bekliyor. Çocuğunuzla yapabileceğiniz eğitici aktiviteleri etkinlikler bölümünde görebilirsiniz. Ebeveyn olarak katılabileceğiniz sertifikalı eğitim programlarına eğitimler bölümünden erişebilirsiniz. Blog bölümünde ise binlerce makale, kitap, P D F, sesli blog bölümünde pek çok sizi geliştirecek içeriklere, video blog bölümünde ise pek çok eğitici röportaja erişebilirsiniz. Günün reçetesinde ise her gün sizi eğitim anlamında doyuracak farklı içerikler sürpriz şekilde sizi bekliyor. Ödüllü bilgi yarışmalarına katılabilir, pek çok ödüle erişebilirsiniz. Hafta sonu çocuğumla, ailemle nerelere gitsem, ne gibi etkinliklere katılsam diyorsanız nerede ne var bölümü size rehberlik yapacak. Yaptığınız faaliyetleri diğer insanlar da görsün ve faydalansın diyorsanız sizden gelenler bölümünde paylaşımı açabilir. Diğer ailelerin yaptığı etkinlikleri, faaliyetleri yine oradan takip edebilirsiniz. Ev Okulu App, eğitimin süper app'i, ebeveynlerin ihtiyaç duyduğu tüm içerikler Ev Okulu App'te.